Merhaba, ben Odak Dergisi'nden Nuray Ertaş. İktidar hayallerini yapılacak seçime bağlayan muhalefet son aylarda ortalığa saçılan onca pisliğe rağmen dişe dokunur şeyler söylemese de çıtayı biraz yükseltti. Bu hafta Kemal Kılıçdaroğlu bürokratlara seslenerek Erdoğan'ın değil devletin memuru olduklarını hatırlatıp illegal işlerden ellerini çekmelerini istedi. Devleti yasal çizgiye çekmeyi amaçlayan bu çağrıya Erdoğan ise suç duyurusunda bulunarak karşılık verdi. Erdoğan'ın koltuk değneği olan mecliste işler bu minvalde yürürken halk sokakta ekmek derdinde, can derdinde. Salgın, işsizlik, sefalet, enflasyon sokağın dilinin sertleşmesine, öfkenin daha da görünür hale gelmesine yol açıyor. Bu bağlamda öğrencilerin barınamıyoruz diyerek başlattıkları ve birçok ile yayılan eylemler devam ederken 19 Ekim günü İstanbul Teknik Üniversitesi'nde nöbete başlayan öğrencilere özel güvenlik saldırdı. Yaralananların da olduğu saldırıda birçok öğrenci darp edildi. Aynı günün akşamı hasbelkader bir yurt bulabilmiş olan öğrencilerin barındığı Başakşehir yurdunda öğrenciler daha ucuz ve kaliteli yemek, kotasız internet ve güvenli ulaşım için eylemdeydi. Öğrencilere kotasız mobil hizmeti sunmak isteyen İBB'ye ise Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından izin verilmedi. 20 Ekim'de de İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü öğrencileri 51 öğrencinin yedikleri yemekten zehirlenmesi üzerine yurtta eyleme başladı. Ve Boğaziçi. Üniversiteyi kendi çiftliği sanan iktidarın rektörü Naci İnci, üniversiteye çevik kuvvet çağırarak öğrencilerin nöbet çadırlarını kaldırttı. Bu sırada öğrenciler polisin sert müdahalesi ile darp edildi. Gözaltına alınan 45 öğrenci ise dün serbest bırakıldı. Öte yandan Erasmus programıyla yurt dışına öğrenime giden öğrencilerin hibeleri kesildi. Normalde 10 ay süreli olan ve her ay 600-800 euro arasında verilmesi gereken hibeler bu yıl ya hiç ödenmeyecek ya da en erken Şubat'ta olmak üzere 2,5 ay ödenecek. Mağdur olan 10.000 civarındaki öğrencilerden önemli bir kısmının ekonomik yetersizlik nedeniyle ülkeye geri dönmesi tahmin ediliyor. Öğrencilerin yanı sıra emek cephesinde de direnişler ve dönem dönem kazanımlar sürüyor. İçinden geçtiğimiz haftada Cargill'de 1280 gün sonra olumlu bir gelişme yaşandı. Tek Gıda İş Sendikası Cargill'de yetki tespit belgesini aldıklarını açıkladı. Bursa'da bulunan Cargill fabrikasının önünde yapılan açıklamada Cargill işverenine yıllardır işçilerin yürüttüğü örgütlenme faaliyetine saygı göstermesi, bir an önce toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin başlaması ve atılan işçilerin işlerine yeniden başlatılması çağrısı yapıldı. Bilindiği üzere Cargill'de 2018 yılında sendikal faaliyet yürüten 14 işçi kota fazlası gerekçesiyle işten atılmış ve işçiler fabrika önünde direniş başlatmıştı.
Bir başka güzel haber de Belkarper'den geldi. 6 aydır süren direniş kazanımla sonuçlandı. Tek Gıda İş Sendikası Belkarper patronunun sendikayı tanıdığını, TİS görüşmelerinin kısa süre içinde başlayacağını ve atılan işçinin işlerine geri döneceğini duyurdu. Belkarper'de Tek Gıda İş Sendikası'nın yetki almasının ardından patron 6 işçiyi işten çıkarmıştı. Bunun üzerine direnişe geçen işçilerden de büyük destek, içeriden de işçilere büyük destek geldi. Belkarper patronu işçilerin birliği ve mücadele azmi karşısında en fazla 6 ay dayanabildi. Türk İş'e bağlı Belediye İş Sendikası'nda örgütlü Bakırköy Belediyesi işçileri belediye ile yürütülen TİS görüşmelerinde anlaşma sağlanamaması üzerine belediyeye grev pankartını astılar. Belediye İş İstanbul İkinoğlu Şube Başkanı Savaş Doğan tarafından yapılan açıklamada belediyenin işçilere sıfır zam teklif ettiği ifade edildi. Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz aylarda yine CHP'ye bağlı İstanbul'un bazı belediyelerinde TİS görüşmeleri yaşanmış ve belediye yönetimlerinin işçilere komik miktarda zam önerileri yaptıklarına şahit olmuştuk. Anlaşılan o ki CHP'li yetkililerin halkın ekonomik darboğazdan çıkması için vaat ettikleri onca şeyin somutta bir karşılığı yokmuş. Bir an önce Bakırköy Belediyesi işçilerinin sesine kulak verilmesini ve insana yaraşır bir ücret artışını bekliyoruz. Yatırım gibi bir derdi olmayan, yalnızca ülke kaynaklarını çalan, ayrıca çok kötü bir dış politika yürüten iktidarın dış kaynak bulması artık pek mümkün görünmüyor. Zamlar günlük olarak yağmaya başladı. Sigaraya yapılan zammın ardından benzin, motorin, LPG, doğalgaza neredeyse saat farkıyla zam geliyor. 3. milenyumda toplum olarak tarih kitaplarından öğrendiğimiz köleci düzeni yaşıyoruz. Her gün yeni yeni pislikleri ortaya saçılmasına rağmen Bilaloğlan'ın Vakfı Türgev ve TÜGVA'ya yönelik CHP'nin araştırma önergesi bu haftada reddedildi. Gülen cemaati yöntemleriyle kadrolara insan yetiştirmede, görevde yükselmede TÜGVA'nın tezgahından geçmeyenin pek şansı bulunmuyor. Dünya Sağlık Örgütü Covid salgınının 2022'de de devam edeceği uyarısı yaptı. Türkiye'de bazı hastanelerde neredeyse hasta muayene edecek doktor kalmadığını bu haftada Genel Sağlık İş Sendikası Başkanı Derya Uğur'dan duyduk. Mobbinge, şiddete maruz kalan, özlük hakları verilmeyen, izinleri bile yasaklanan doktorlar akın akın istifa ediyor. Doktor yetersizliği nedeniyle bakanlık muayene süresini 5 dakikaya çekti. Buna karşı hekimler 20 Ekim'de birçok ilde bu süreyi protesto için eylemler yaptılar.
Gözü kesse neredeyse aşı olmayın diyecek bir noktada duran Medipol hastanelerinin sahibi Sağlık Bakanı inandırıcılığını tamamen yitirmiş durumda. Toplumun emekçi kesimleri açlıktan feryat ederken Erdoğan bu hafta kendisine %14 zam yaptı. Emekli maaşıyla beraber 140 bin lira olan maaşı 50 aylık asgari ücrete eşdeğer. Bu maaşa tenezzül eden kişi parmağındaki yüzükle iktidara gelip dünyanın sayılı zengini olan bir kişi. Asgari ücret o ücretinden ev kirası, yemek, elektrik, ulaşım, eğitim gibi temel ihtiyaçlarını karşılamaya çalışırken 50 asgari ücret tutarında maaş alan Erdoğan'ın sarayı, uçak filosu, arabaları, velhasıl yiyecek dahil tüm masrafları devlet tarafından yani halk tarafından karşılanıyor. Toplumun ezici çoğunluğu kölelik koşullarında yaşarken doların yükselmesiyle paradan para kazananlar yine mutlu edildi. Merkez Bankası'nın politika faizini aşağı çekmesiyle dolar 9.50'yi, euro ise 11 lirayı geçti. G7 ülkeleri tarafından kurulan Mavi Eylem Görev Gücü, Türkiye'yi kara para akladığı ve terörü finanse ettiği anlamına gelen suçlamalarla gri listeye aldı. Karar Paris'te yapılan 3 günlük toplantının ardından 21 Ekim'de alındı. Bu durum finans bulmakta zorlanan Türkiye'nin daha da sıkışacağı anlamına geliyor. Tüm bunların üstüne 10 ülkenin büyükelçileri aracılığıyla Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istemesi Erdoğan'ı çok öfkelendirdi. Erdoğan aralarında ABD, Almanya ve Fransa'nın da olduğu 10 ülkenin birden büyükelçisini istenmeyen kişi ilan etti. Dünya tarihinde çok zor rastlanan bu olayın ucunun nereye varacağı merak ediliyor. Bunun ekonomik ve siyasi sonuçları ağır olabilir. Zenginlerin örgütü TÜSİAD iktidara Batı ülkelerle aynı dilden eleştiriler yaptı bu hafta. Bilindiği gibi bir yandan da Suriye'ye askeri harekat kapıda ve Rusya askeri harekata karşı olduğunu ifade etti. İyi Parti askeri harekata onay vereceğini deklare etti. Deva ve Saadet Partilerinden de benzer açıklamalar geldi. Tezkere önümüzdeki salı günü mecliste görüşmeye başlanacak. Toplumun büyük kısmının bir sürede olsa Erdoğan'a destek verebileceği düşünülebilir ama bunun uzun süreli olması beklenemez. Rusya ise Covid salgınında en üst seviyeye ulaşıldığını söyleyerek 30 Ekim 7 Kasım arasında çalışanların maaşının verilmesi şartıyla tatil ilan ettiğini açıkladı. İtalya'da ise aşı karşıtlarının eylemi sırasında İtalya'nın en büyük sendikası CGIL'e saldırmalarına tepki olarak 200 binden fazla kişinin katıldığı büyük bir protesto eylemi yapıldı.
Faşizm bir daha asla başlıklı gösteriye CGIL'in yanı sıra diğer büyük sendikalar UIL ve CISL sendikaları da destek verdi. 3 sendikanın üye sayısının 10 milyonun üzerinde olduğu aktarılıyor. Sendikaların ortak gösterisine öğrenci örgütleri, faşizme direnen partizanların kurduğu ANPI Derneği ve binlerce vatandaş da katıldı. Erdoğan'ın kendisini pek yakın hissettiği, dünyaya ılımlı İslam mesajı vermeye çalışan Taliban'ın Afganistan genç kadın voleybol milli takım sporcusu Mahjabin Hakimi'yi kafasını keserek öldürdüğü bildiriliyor. Dondurma yemeyi, çarpışan otoya binmeyi ılımlılık mesajı vermek zanneden değer sisteminin nerede olursa olsun değil insana saygı göstermek, en temel hak olan yaşam hakkına bile saygı gösteremeyeceği ortada. Bunun en belirgin örneklerini teokratik sistemlerdeki ülkelerde görüyoruz. Her ne kadar bizim ülkemizde sağ politikalar halen güçlü gibi görünse de solun yükselişe geçtiği ve emek mücadelesinin yeniden canlanmaya başladığı da bir gerçek. Sadece ülkemizde değil, dünyada genel olarak solun yükselişe geçtiğini söylemek mümkün. Bunun son örneğini İtalya'da gözlemledik. İtalya'da Ekim ayının ilk haftası yapılan yerel seçimlerde Milano, Napoli ve Bologna gibi büyük şehirleri ilk turda kazanan Demokrat Parti liderliğindeki Merkez Sol İttifak ikinci tur seçimlerin yapıldığı Roma ve Torino'da kazanan taraf oldu. Başkent Roma'da Merkez Sol İttifak'ın adayı eski Ekonomi ve Maliye Bakanı Roberto Gualtieri %60 oy alarak belediye başkanı seçilirken aşırı sağcı İtalya'nın Kardeşleri Partisi adayı Enrico Michetti %40 oy aldı. Michetti'nin seçim kampanyasında sarf ettiği ifadeleri aşı karşıtlarının ve neofaşist grupların gösterilerde bulunması toplumda büyük tepki almıştı. Özetimizde bahsettiğimiz üzere dünyada rüzgar soldan eserken yoksulluğun hızla arttığı ülkemizde emekçiler geçinemiyoruz diyerek seslerini yükseltmeye çalışıyor. Türkiye'de Birleşik Emek Muhalefeti yanlısı güçler 24 Ekim Pazar günü, yani bugün saat 15'te Kartal Meydanı'nda toplanarak taleplerini belirtecekler. Geride bıraktığımız hafta yeni bir dünya ve yeni bir Türkiye için mücadelenin gelişeceğine işaret ediyor.